İçinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca taş ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, varsa açılıp gelmiş mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi. Mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimin cihanın durduruyor karşısında. Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela.
Melisa bayağı çeksene.
Hani tayin da züldür bu rezil istila. Ah o yirminci asır yok mu?
Şunları al. Melisa şu sehpayı boşalt.
Ne kadar gövdesi mevcut ise hakkıyla sefil.
Sehpayı
Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala afetti bize o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melündeki tahri ve müekkel esbab öyle müthiş ki heder her biri mülki harap. Öteden saykalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyinlenip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz-ı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el ayak. Boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yayılımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siler asmından. Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesis ilahi eder metin istihkam.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar bacılar mektubu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar bacılar Mektubu kesti. Of gençliğim eyvah.
Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tefkik edemez suni beşer. Bu göğüslerse hudanin ebedi serhedi. O benim suni, o benim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli, diyorum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar.
Hangi ciğeri sanıyorsun?
O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Evet. Ne?
Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna ya Rab.
Ne alaka? Daha şimdi haberi oldu.
Ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makbereyi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ecü ettin edvarada yetmez o kitap. Seni ancak edebiyetler eder istihap. Bu taşınları diyerek Kabe'yi diksem taşına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına, sonra gök kubbeyi alsam da rida namiyle, kanayan rahmine çeksem de bütün ecramiyle, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan, sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, turbedarın gibi ta fecre kadar uzatsam, gündüzü fecr ile abizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana.
Harika.
Sen ki son ehli selvatini kırarak sabletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç aslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsüne kırıp parçaladın. Sen ki ruhumla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Of gençliğim eyvah.
Bravo.
Bravo.
Vallahi tebrik ederim.